Mi, fa, sol, fa, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, do, re, mi, fa, mi, mi, re, mi, re, do, re, do, si, la, si. Burada si, la, si'leri hepsini çarpma yapacağız. Si'ye vuruyoruz, la'ya çarpıyoruz, tekrar si'ye. Si, la, si. Son kısmı bir daha alıyorum. Re, mi, fa, mi, mi, re, mi, re, do, re, do, si, la, si. Do, re, mi, re, re, do, re, do, si, la, si, do, si, la. La, si, do, re, do, si, la, si, do, si, la. Si, la, sol, si, la, la dedikten sonra do, re, mi diyoruz. En başa tekrar dönüyoruz. Burası röprizli. Mi, fa, sol, fa, fa, mi, fa, mi, re, mi, re, do, re, mi, fa, mi, mi, re, mi, re, do, re, do, si, la, si, do, re, mi, re, re, do, re, do, si, la, si, do, si, la, la, si, do, re, do, si, la, si, do, si, la, si, la, sol, si, la, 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 la diye bitiriyoruz ikinci kısmı. Şimdi burayı nasıl çaldığımızı akıcı haliyle görelim. Sonra ikinci kısma geçelim. Şimdi sözlerin başladığı kısımdayız. Burada fa'dan başlayacağız. La'ya kadar ineceğiz. Fa, sol, la, la, sol, sol, fa, fa, mi. Mi, fa, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re. Burada röpriz var. İki kere dönüyoruz. Fa, sol, la, la, sol, sol, fa, fa, mi. Mi, fa, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re. Mi, fa, fa uzun, noktalı fa var burada. Mi, fa, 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 mi, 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 re, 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 do. Re, mi, fa, mi, mi, re, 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 do, re, do, si, la, si. Do, re, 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 do, re, do, si, la, si, do, si, la.
La, si, do, re, do, si, la, si, do, si, la, si, la, sol, si, la, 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 la. Burası üç kere dönüyoruz. Üst üste üç kere döneceğiz. Röpriz var burada da. Tekrar dönüyorum. Mi, fa, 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 mi, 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 re, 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 do. Re, mi, fa, mi, mi, re, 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 do, re, do, si, la, si. Do, re, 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 do, re, do, si, la, si, do, si, la. La, si, do, re, do, si, la, si, do, si, la, si, la, sol, si, la, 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 la. Mi, fa, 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 mi, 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 re, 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 do, re, mi, fa, mi, mi, re, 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 do, re, do, si, la, si, do, re, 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 do, re, do, si, la, si, do, si, la, la, si, do, re, do, si, la, si, do, si, la, si, la, sol, si, la, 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 la. Umarım işinize yarayan bir video olmuştur. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.